Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra arkadaşımla bir araya geldik. Ufak bir kesimi vardı. Sorduğunuz bir soruyu ben ona yönelttim. Şimdi cevabını verecek bize. Buyur arkadaşım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. E, şimdi soranlar oluyor. yirmi sekiz santim e, düşüklüğü soranlar oluyor. Nasıl oluyor? E, aynı hizada mı? Şimdi biz de tam elbisemizi kesmişken aklımıza bu geldi. Şimdi kol evimiz yirmi sekiz santim oluyor ama e, yirmi sekiz santim standardı bu. Ama bazıları da bunun daha düşük e, olmasını isteyen de var. Daha toplu durmasını isteyen var. Hani ne yaparsınız? yirmi beşe kadar yukarıya alabilirsiniz şu şekilde. Ama bizimki yirmi sekiz. Biz bunu mesela şuradan yirmi sekiz iniyorum arkadaşlar. Şimdi bakın yirmi sekiz santimi işaretledim. İşaretledikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Mesela bedenimiz yüz onsa bunu dörde bölüyoruz. dörde bölüp daha sonra şu şekilde işaretliyoruz bakın. Burada göğüs bölümünü burayı baz alıyoruz. Yani işaretlediğim yeri. Daha sonra bunun ikisinin de e, buradan bir oyuntu alıyorduk. Bu ikisinden de almıyoruz. Sadece önden alıyoruz. Bakın arka altta onu alıyorum. Daha sonra sadece ön kaldı. Şu şekilde. Bunun da şuradaki kısım önde yığılma olmaması için, hani kola binmemesi için sıfırdan başlayıp şu şekilde sadece şu oyuntudan yine kol altına doğru sıfırlayarak bakın şu şekilde almamız gerekiyor. Bakın sıfırlıyorum. Şu ortaya çıkacak. Daha sonra yaka oyuntumuzu, bu sizin tercihinize kalmış.
Mesela geçen bir arkadaş sordu, yakayı kaç santim indirdik, nasıl açtık diye.
Yani şöyle ben kendi ölçümü vereyim o zaman. Yukarıdan aşağıya genelde sekiz santim düşüyoruz. Ama hani biraz daha açık olsun diyenler on bire düşürebilir veya biraz kapalı olsun diyenler yediye yükseltebilir. Daha sonra da buradan indiğimizi yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Bakın bu şekilde. Yani bunun açıklığı şu. Bakın bu kadar. Gayet ideal bu açıklık bence.
Bilgilendirme için teşekkür ediyoruz arkadaşım.
Allah'a emanet olun.
Sen de.